Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kanalından yeni bir Brawl Talk izliyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz Brawl Talk izliyoruz gençler. Hemen şöyle sesini full yapalım arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte izleyelim.
3.
O ama ilk önce şuradan bir çeviriyi açalım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan şuradan şuradan. Evet, Türkçe. Başlayalım.
2, 1. Draw!
What's that, little buddy? Tell me your last words. I can't hear you. And welcome to Brawl Talk.
Oha arkadaşlar, bayağı kostüm var gerçekten.
Welcome to Season 6, the Gold
6. sezon altın kol çetesi arkadaşlar.
Wild West roots.
Belle Vahşi. O Belle gördüğünüz gibi.
Season. She's an banks in any town she can find.
Yeni kromatik karakterimiz.
And she's a sharpshooter.
Aga, bunu ben seslendireyim.
Main attack, she attacks the target.
Bayağı iyi. Ya da boş ver ya.
Bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
That's right. And she fires a special bullet.
Jessie gibi ya.
Then after it hits the target, that target will take extra
Arkadaşlar, bu arada bu Piper'dan daha çok bir menzili var. Haberiniz olsun.
Belle Goldhand.
Oo.
Because we'll be have the new Gunslinger which is the first one of the pass.
Altın El Belle. Silahşör Colt.
And we are also getting a bunch of Wild West
Mareşal Ruffs, Talih düşmanı Tara, Amber De La Vega. Bayağı iyi gerçekten.
Draw Edgar.
Bu da Silahşör neydi ya? Adını unuttum. Ve Salon 8 bit. Güç liginde yer alacakmış arkadaşlar.
We are getting
Ve Nekobi ve Altın Nekobi. Arkadaşlar, bu arada ha, tamam. Fener Sandy ve el yapımı Surge. Bence bu karton Surge olması lazımdı. Ve sonra Archvillain B geldi sonunda, baş düşman B yani. Uzun zamandır gelecekti arkadaşlar ve bu güncellemede geldi.
We have a brand new Supercell
Ve Nita'ya Supercell Make özel bir tane kostüm geliyormuş arkadaşlar.
Design your own skin.
Gördüğünüz gibi. Hemen tasarlayabilirsiniz.
Game modes, Ryan.
Ve yeni oyun modumuz arkadaşlar, Knockout, gördüğünüz gibi.
Best of three where
Gerçekten ben bayağı çok sevdim. Hatta normalde benim arkadaşlar en sevdiğim harita hesaplaşmayla artık Knockout oldu. Gerçekten Knockout efsane bir şey.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Ve Squeak.
Belle doesn't squeak.
Yeni savaşçı.
Squeak is the second
Evet, ikinci savaşçımız Squeak.
Part of Colonel Ruff's Star Force Trio.
Albay Ruffs'ın bir parçasıymış arkadaşlar. Ve süs köpeklerinin üzerindeki salyalardan oluşan bir uzaylıymış.
Throws enemies.
Çok iğrenç gerçekten. Ve Bo'nun ultisi gibi bir mermi atıyor arkadaşlar.
All the drooling.
Ultisi ne?
His super is a frag bomb.
That when thrown on the map occupies a large area
Ve bayağı iyi. Ben çok beğendim gerçekten.
So you'll have to be quick if you want to
Bombadan kaçırmak istiyorsan çabuk olmanız gerekecek. Tamam. Mayıs ayında yayınlanacak ve gizemli enderliğinde bir, yani gizemli enderliğine sahip olacak. O ve yeni arkadaşlar. O yeni pinler ve artık ileri ve geri alma. Spike, Jin ve Nita'nın gümüş ve altın kostümleri gelmiş. Çift hesaplaşma gelmiş. Haziran ayında görüşürüz diyor. Görüşürüz. Geçiş.
It's with a heavy heart that I announce that this will be
Aga ben buna çok üzüldüm, yemin ederim ya.
I've taken Supercell as the lead overseeing all games.
Ryan gidiyor ya. Aga be.
I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years. From beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you. But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible. I will be cheering you guys on from the sidelines. And I will see you. Wait,
You're not leaving me alone with Frank, right?
<laughs> Bırakmıyorum.
That's right. I brought you some backup.
Ve arkadaşlar, Ryan'ın son sözü de back up oldu. Çok üzüldüm gerçekten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay demeden önce arkadaşlar, bu hafta 2 ya da 3 video daha atacağım arkadaşlar. Bir tanesi kafa topu olacak. Bir tanesi de yeni bir seri olacak arkadaşlar. Bayağı serimiz var zaten. Aslında belki yeni bir seri çekmem, şu an aklıma sadece bir kafa topu var arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.